Kızlar ne yapıyorsunuz?
Üfleyeceğiz bunları.
Üfleyin bakayım. <laughs>
Üflüyor açmıyor.
Üfleyeceksiniz. Üfleyin hadi bakayım. Amanın aman.
Oraya gitti.
Üfle hadi Zeynep.
Arkadaşlar.
Güzel üfle. Güzel üfle.
Arkadaşlar. O ne ya?
O ne? Ağzına mı gitti?
Arkadaşlar bakın.
Oho Zeynep'im. Miroş'uma bakın Miroş'uma.
Da bitti.
O da mı bitti? Hadi bakalım bulun bakayım çiçeklerden. Heh. Ay. Aha orada var Zeynep, orada var. Orada var. Güzel kopartın, güzel. Dağılmasın.
Arkadaşlar.
Heh. Bir tane daha.
Buldum. Buldum. Arkadaşlar.
O ne Zeynep? <laughs>
Arkadaşlar Kaç tane buldum?
O ne? Kalp ne yapıyorsun? Hadi bakalım. <laughs>
Burada acık burada.
O ne Zeynep? Ağaçtan mı koparttın onları?
He?
Onlar geçen seneki kalanlardır.
Bunlar artık aklıma.
Çok güzel. O ne? O ne Zeynep? Ne topluyorsun? Onlar ne kız? Neymiş bunlar?
Burada. Baba ne?
Bunlar mı? Bilmiyorum ki.
O ne?
Bunlar parklarda oluyor. Küçük meyve gibi ama yenmez herhalde. Yenmez bunlar.
Ama benim ektim.
Zeynep, hadi üfle bakayım bir. Bulamadın mı? He? Ağzına mı kaçtı tüy? Tüy mü kaçtı ağzına? Aa. Aha Zeynep bak orada var Zeynep, Zeynep. Miray burada var, bak bak orada var. Orada var.
Arkadaşlar size bir sürprizim var. Arkadaşlar size bir sürprizim var.
Bakalım.
Çok geldim.
Ne yaptın?
Arkadaşlar çok geldim.
Üfle. İyi üfle. Nasıl üflüyorsun öyle? Üfle. Üfle.
İşte. Arkadaşlar.
<laughs> Şimdi ablana bakalım. Ablanın sürprizi neymiş? Aa Miroş'um benim. Bana mı veriyorsun bunları?
Bir tane.
Bir tane mi veriyorsun babaya? Geri kalanı kime vereceksin?
Herkese.
Herkese vereceksin ha? Bir tane de aha Zeynep'e verelim. Zeynep'e verdik.
Al.
Aha bana da verdi. İki tane. Aha ben de Zeynep'e ver. Alıyor, ne yapayım?
Ya başka vermiyor.
Tamam.
Başka yok.
Başka.
Al baba şunları.
Tamam güzel kızım benim. Bunları da aldım.
Başka Zeynep'e verme.
Tamam.
E baba ya.
Tamam Zeynep.
E baba neden veriyor?